Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel çiftimiz Burak Özçivit ve Fahriye Evcen'den en güzel ve en özel fotolarını sizler için hazırladık. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen çifti Çalıkuşu dizisinde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için bu güzel çiftimizin en güzel ve en romantik fotolarını hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.